Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Fadi ve güzel oyuncu Neslihan Atadüğü'nden yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz için gerekmeden bu kadar olsun hoşça kalın kanalımıza izlemek kalın, mutlu kalın